Canan diye sevdim, sevdim seni abdıma. Canan diye sevdim, bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Va'fu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmiz zalimin. Va'fu anna vaghfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil münafikin. Ey kainatın yegane haliki ve alemin müstakillen maliki olup Zat-ı ahadiyetini Cenab-ı Ahmediye'ye fethederek orada men ra'ani fakat elham fermanını buyuran Hazreti Allah. Ya Rabbel Alemin, sahifi ubudiyetimiz, defteri amalimiz, günahlarımıza lekedar olmuş. Zat-ı ecelli alana kaldıracak el, samadaniyeti Rabbaniyene bakacak gönül, rahmeti ilahiyene niyaz edecek dil bizlerde kalmamış. İşte senin Gaffar, Settar, Rahman ve Rahim olan sıfat-ı celilelerini ittihaz ederek Dar-ı dergâh-ı uluhiyetinden medet umarız. Bizlere lütfunla muamele eyle ya Rab. Ey vücudu ile tahir, sıfatı ile zahir, asarı ile mevcut olan Hazreti Allah. Ya Rabbel Alemin, bizleri alemi ervahta elestü bi rabbiküm hitabı celilene muhatap tutarak İslam olarak yarattın ve ihsan etmiş olduğun bu büyük lütfundan bizleri ilelebet ayırma ya Rab.
Amin.
Ey istediğini istediğine veren ve istediğini istediği zamanda almak sahibi, kudretinin sahibi olan ve zindanı beşeriyeti harekete getirip kulunun kalp gözünü açarak Ravza-i Pak, aşkın nuriyle nurlandıran ve alemi gaybi müşahede ettiren Hazreti Allah. Ya Rabbel Alemin, şu anda günahkar ellerimizi açarak huzuru maneviyene büyük kapına geldik. Ne olur bizim günahlarımızı, kusur ve isyanlarımızı, Estaizu billah ve inneke le'alâ hulukun azim rütbesinin sahibi olan sevgili Habibi Edib'in Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine ve Kitab-ı Celilende ehline malum kıldığın İsmi Azam hürmetine affedip mağfurun zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Okutturmak lütfunda bulunduğun hatm-i şeriflerden, Kur'an-ı Kerim hatimlerinden, tevhid hatimlerinden ve şu anda okumuş olduğumuz süre-i celilelerden, Mevlid-i Nebeviye'den, salavat-ı şerifelerden hasıl olan sevabı evvela sevgili Peygamber Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif ruhu pak, saadetlerine acizane fakat halisane hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı hasaten bu cemiyetin tertiplenmesine sebep olan Şahmettin amcamızın ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an'ın nurine kabrini pür nur, makamlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Kabrini kubbe min niran olmaktan mesun ve muhafaza eyle ya Rabbi. Varsa seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğun kederli ailesine, sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil, hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yine hasıl olan sevabı bizleri güzel bir şekilde dinleyen hanımefendilerin ve beyefendilerin aba ve ecdat, akraba talukatlarından ahirete intihal eden bir cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İsrail'in zulmü altında 9 aydan beri inim inim inleyen, inançları gereği vatanını terk etmeyen, vatanında şehit düşen aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Filistinli kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Zalimleri kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gaflet uykusunda olan İslam alemine, müminlere uyanmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu cennet vatanı ve cennet vatanı içerisinde cennet ruhları bizlere emanet olarak bırakan ve bu sabıhanede bulunan dedelerimiz Osman Gazi, Orhan Gazi, Üftade, Emir Sultan 10.
Alayım. İçin çalışıyoruz. Aslanlar tamam oğlum, al hangisini istiyorsun?
Baba ve bir cümle Evliyaullah'ın da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasaten bu Karakale köyünden ahirete Eden bütün kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hacdan dönen kardeşlerimize de tekrar tekrar oralara gidip gelmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Gidemeyen kardeşlerimizi de en kısa zamanda o mübarek mekanları görebilmeyi, oralarda ibadet edebilmeyi bizlere ve gidemeyen kardeşlerimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Giden kardeşlerimizin haccını haccı mebrur eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kafi ehli iman ervahı için, hasaten merhum Şahmettin amcamızın ruhu için ve bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.